Lactofermin nedir? Neden bu kadar değerli? Laktoferin, glutamin ve çinkoyu optimum oranlarda içeren bir biyobesindir. Peki içeriğinde bulunan en önemli madde olan laktoferin nedir? Vücuttaki önemli bir biyolojik proteindir ve birçok memelinin mukoza epitel hücrelerinde üretilir. Bu çok fonksiyonel glikoprotein, tükürük, gözyaşı, sinoviyal sıvı, ter, beyaz kan hücrelerinde ve en fazla anne sütünde bulunur. Peki neden bu kadar önemli bu laktoferin? Emzirilen bebeklerin kolay kolay hastalanmama nedeni anne sütündeki laktoferinin mikroplardan koruyan antimikrobiyal etkinliğidir. Laktoferin 691 amino asitlik tek bir polipeptit zincirden yapılmış, doğal, biyolojik olarak aktif ve demir bağlayıcı bir glikoproteindir. Bu özelliğiyle laktoferin güçlü bir amino asit kaynağıdır. Vücut dengesini sağlamak için laktoferrin önemli bir kaynaktır. Laktoferinin yüksek demir bağlama kapasitesine sahip olması ve bu özelliğini geniş bir pH aralığında, özellikle de çok düşük pH değerlerinde koruması onun mide asidinden etkilenmeden kalmasını sağlar. Dolayısıyla bağırsak florasını düzenleyip yararlı bakterilerin artışını destekleyen laktofermin ürünü, mide ve bağırsak rahatsızlıklarının iyileşmesinde çok önemli bir destekçidir. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.